Burası Bakırköy'de bir hastane. Ben 399 nolu hasta. Teşhis plak kompleksi. Marka sahibinin sesi. Bir iğne görmez miyim? Fırıl fırıl dönerim. Yolunuz buraya düşerse bana plak fırçası getirin. Kristal iğne getirin. Ben insanları çok severdim. Çok severim. Ne var ki sevdiğim kadar sevilmedim. Çok saftım bir zamanlar. İnandım, kandırıldım. Vatanıma, vazifeme, amirlerime, aileme, karıma, dostlarıma köpek gibi sadıktım. Belki de bundan ötürü bir köpek yerine sayıldım. 70'ime bir yaş kala teşhisimi koydular. Tam yanacaktım. Bütün saçma şarkıyı bir baştan sona silip kendi şarkıma başlayacaktım. Müsaade etmediler. <laughs> Bana deli dediler. Ama ben şimdi geceleri bütün şehir uyurken hiç gözümü bile kırpmıyorum. Tıpkı koz ören bir ipek böceği gibi. Mırıl mırıl yeni bir plak dolduruyorum. Sır sizinle benim aramda. Aman doktor duymasın. Hem bu seferki plağın adı sahibinin sesi değil. Vicdaninin öz sesi. Yıllardır ezilmiş, okkanın altına gitmiş küçük adamların uyanış marşı. Çok sade melodisi. Yalın, imanlı, güçlü. Ey benim kardeşlerim, ibret olsun hayatım. Sakın siz de benim gibi safçasına plak olmayın. Gözlerimizi açalım, gerekeni yapalım. Gözlerimizi açalım, gerekeni yapalım. Sakın plak olmayın. Sakın plak olmayın. Sakın plak olmayın. Plak olmayın.